Merhaba Fatih, nasılsın?
Merhaba İkizim, çok teşekkür ederim. Sağlığımız yerinde, bence en önemli şeylerden biri bugünlerde bu. Sen nasılsın?
Ben de aynı durumdayım. E, bugün seninle pandeminin iş hayatında ve işe alım süreçlerine olan etkilerini biraz konuşalım istersen. E, burada üç tane ana oyuncu var.
Çok sevinirim.
Adaylar, firmalar ve biz işe alım firmaları. Hadi bunların üstünden biraz tek tek geçelim.
Tamam. Ee, o zaman adaylarla başlayalım. Ee, baktığında adaylar için aslında çok ilginç bir dönem yaşanıyor. Ee, çünkü alıştıkları görüşme dinamikleri e, ve bir işe alım sürecinin nasıl yürüdüğü tamamıyla değişti. Geçmiş dönemde hazırlanıp gittiğimiz mülakatların yerini online mülakatlar aldı. Ve adaylar için aslında fiziksel dokunuşların yerini tamamıyla soğuk bir mülakat süreci aldı. E, bu dönemde adaylar hem kendilerini konfor zonlarından çıkmak için e, riskli durumda görüyorlar, hem nasıl bir süreç yöneteceklerini düşünemiyorlar, hem de işe başlama sonrası bunun nasıl bir noktaya gideceğini algılayamıyorlar. Baktığında pandemi e, işe alımda aday kanadında çok ciddi şeyleri değiştirdi. Öncelikle adayların rekabet ettikleri aday havuzu genişledi. Çünkü artık sadece bir noktadaki adaylar değil, online bir mülakat süreci yürütüldüğü için farklı lokasyonlardaki adaylar da sürece girmeye başladı. Aynı zamanda adaylar artık e, o kişisel dokunuşlardan uzak, soğuk mülakat süreçlerine girmek zorundalar. Bu da onların performanslarını sergilemelerini olumsuz etkileyebiliyor. Aynı zamanda bütün mülakatların e, online koşullarda ağırlıklı olarak yürütülmesi adayların dikkat, performans düşük, dikkat ve performans düşüklüğü gibi süreçleri de yaşamalarını etkiliyor. E, baktığımızda peki bunlar nasıl aşılabilir, neler yapılabilir? Öncelikle adayların artık kendilerini bu döneme adapte edebilmeleri gerekiyor. Baktığımızda pandemi nedeniyle online mülakatlar bir süre daha devam edecek. Adayların da kendilerini buna hazırlıklı hale getirmeleri gerekiyor. Teknik olarak bunun için hazırlanmış bir alanda mülakata girmeyi alışkanlık haline getirmeliler. Bağlantım düzgün mü? Görüntüm düzgün mü? Işık düzgün mü? Açı doğru mu? Bunların hepsini kontrol ederek bir mülakata hazırlanmaları gerekiyor. İkinci noktada adayların psikolojik olarak kendilerini bu ortamda doğru anlatabiliyor olmaları gerekiyor.
Hı hı.
Yetkinliklerini, daha önceki deneyimlerini ve işe motivasyonlarını karşı tarafa son derece net, detaylı ve olabildiğince anlaşılır anlatmaları gerekiyor. Kişisel dokunuş yok. Bunu unutmamamız gerekiyor. Bu nedenle mesajımız çok doğru gitmeli. Ee, ve ardından da tabii ki konfor zonlarından çıkabilmeye kendilerini hazırlıklı hale getirmeliler. Çünkü şunu bilmek zorundalar ki hiç tanımadıkları bir ortamda online bir çalışma düzeni bir süre daha onları bekleyecek. Buna da aynı zamanda belki bir koçlukla veya bir onboarding süreciyle hazırlanmaları lazım. Peki İkizcim, sence firmalar açısından durum nasıl?
Firmalar açısından da hem avantajlar hem dezavantajlar var. Evden çalışma ortamı artık kalıcılığını ilan etmiş durumda. Sürekli olmasa bile hibrit bir sistem olacağı aşikar. Dolayısıyla firmalar bir takım maliyet tasarruflarına gidecekler.
Kira, elektrik, su, yemek, servis ve benzeri sabit giderlerde ciddi tasarruflar elde edebilecekler. Bununla beraber evden çalışma ortamını destekleyebilecekleri teknik altyapı, siber güvenlik ve benzeri hizmetlerde de ek harcamalar yapmaları kaçınılmaz oluyor. Aynı zamanda çalışan tarafından baktığımızda çalışanlar evden çalışmalarına izin verildiğinde işlerini yapabileceklerine dair firmanın onlara güvendiğini hissediyor. Bu da çalışan tarafından işverene bağlılık ve firmasına bağlılığı beraberinde getiriyor.
Peki burada e, bireylerin sosyal etkileşimlerinin azalmasının onun üzerindeki etkisi için ne düşünüyorsun? Çünkü iş ortamlarının bir şekilde bu remote working model'a geçmesiyle, yani ofisten uzaklaşmayla beraber aslında bir sosyal paylaşımda da eksiklik başladı ki insanın sosyal bir varlık olduğunu da unutmamamız gerekiyor. Sence bunun yerine ne alacak?
Aslında bahsettiğimiz hibrit model tam da bu sebeple var. Sürekli ofiste olduğumuzda hem şu anki durumdaki sosyal mesafe ve sağlığımızı koruma gibi sorunlar kafamızı kurcalayacak ve işimize konsantrasyonumuzu sağlayamayacağız. Sürekli evde olduğumuzda da az önce bahsettiğim gibi ofis içi sosyal iletişim, işlerin yürümesi için yüz yüze yapılan toplantılardan mahrum kalacağız. Bu yüzden artık hibrit modeller yavaş yavaş dünyamıza giriyor. Hem ülkemizde hem dünyada birçok firma hibrit modele geçti. Bu ne demek? Haftanın ya da ayın belli günlerinde evden çalışma ya da ofis dışından çalışma diyelim.
Hı hı.
Belli zamanlarda da ofisten çalışma. Hatta bazı firmalar çalışanlarını gruplarına ayırıp bir kısmı full ofisten çalışan, bir kısmı full ofis dışından çalışan, bir kısmı hibrit çalışan gibi modelleyerek hem planlamasını yapıyor, hem maliyetlerini kontrol altına alıyor, hem de iş süreçlerinin devamlılığını sağlıyor.
Çok mantıklı.
Dolayısıyla bu aslında tamamen çalışan ve firma ihtiyaçlarının birlikte senkronize bir şekilde ele alınmasıyla çözülecek bir durum. Firma tarafını konuştuk, aday tarafını konuştuk. Bir de bunun biz işe alım firmaları bacağı var.
Doğru.
Sence burada neler değişti ve değişecek?
Ee, öncelikle tabii ki baktığımızda bizim en önemli e, özelliklerimizden biri işveren markasını temsil ediyor oluşumuz. Bu aslında en az değişim gösteren şey oldu. Tam tersine daha da öne çıktı. Bizler e, birebir etkileşimin olmadığı bir ortamda firmaların kendilerini anlatma ihtiyacını daha fazla karşılamaya başladık. Tabii bu noktada bu süreci yöneten danışmanların yetkinliği de daha fazla önem kazandı. Çünkü firmayı nasıl temsil edebiliyoruz? E, mülakat tekniklerini online ortamda dahi olsa nasıl uygulayabiliyoruz? Bu gerçekten öne çıkan farklılıklar oldu. Tabii ki işin bir de dezavantaj yanı var. E, kişinin vücut dilini okumakta zorlanmaya başladık. Çünkü görüşmeler online, daha kısıtlı bir etkileşimle yapılıyor. Bu nedenle adayı analiz ettiğimiz e, fazımız biraz daha geri plana gidiyor.
Adaylar teknik yönlerini daha çok ortaya, ortaya çıkarabiliyorlar artık veya bunu daha fazla yapmaları gerekiyor. Çünkü online'da bunu anlatabilme şansları daha kolay. Ama bir kişisel yetkinliklerini, kendilerini ifade tarzlarını e, ve vücut dillerini bizler daha az okuyabiliyoruz. Peki bunun eksikliği nasıl gideriliyor? Psikometrik uygulamalar, değerlendirme merkezi çalışmaları gibi yapılandırılmış analiz teknikleriyle bu eksikliğin yerini dolduruyoruz. Tabii işin başka bir boyutu daha var. Onboarding dediğimiz, yani adayların işe başladıktan sonra oryantasyon süreci içerisinde nasıl hareket edecekleri. E, baktığımızda artık o aday deneyimi noktasında e, oryantasyon çok büyük etki, eksikliği ortaya çıktı.
Hı hı.
E, adaylar bir işe başlıyorlar ve fiziki ortamımız olmadığı için bir onboarding'e tabi tutulamıyorlar. Bir oryantasyon programı onlar için yapılamıyor veya burada yapılandırılmış bir uygulamadan bazı eksiklikler yaşanabiliyor. İşte bizler yine burada da a step ahead, bir öne çıkıyoruz ve e, onboard coaching gibi uygulamalarla adayların o ilk dönemini doğru geçirebilmesi, adaptasyonu daha iyi sağlayabilmesi için bu remote working modellerde de bir farklılık sağlamaya çalışıyoruz. Bence işe alım firmalarını da ayrıştıran teknolojiyi veya e, günümüzün gelişmiş uygulamalarını kendi iş ortamlarına, kendi tekniklerine nasıl aktarabildikleri olacak.
Bu noktada Enneagram metodolojisinin rolü nedir?
Ee, Enneagram tabii ki bize çok farklı şeyler e, sağlıyor, doneler sağlıyor. Çünkü kişiliğin farklı boyutlarını analiz edebilmemizi sağlıyor. Hem kişinin şu anki bulunduğu noktayı, hem buna neden olan içgüdülerini ve motivasyon kaynaklarını, hem de gidebileceği noktayı sağlıklı veya sağlıksız olarak gözlemleyebiliyoruz. Böyle bir durumda da tabii ki kişinin içgüdülerinden kaynaklı gelen o farklı özelliklerini doğru analiz edebildiğimizde hem e, ilgili role uygunluğunu daha fazla analiz edebiliyoruz ve daha doğru sonuçlara ulaşabiliyoruz uygulamalarımız içinde bunu kullandığımızda. Hem de sonrasındaki adaptasyon süreçlerine baktığımızda kişilik tipine bağlantılı olarak e, bu tarz bir iş modeline ne kadar uyumlu olup olamayacağı ve buradaki eksiklerini nasıl kapatacağı konusunda onları yönlendirerek adaptasyon sürecini yine Enneagram'la hızlandırabiliyoruz.
Süper. Çok teşekkürler değerli açıklamaların için.
Ben çok teşekkür ederim. Ee, senin de açıklamaların için. Umuyorum yararlı olmuştur diyelim.
Eminim yararlı olacaktır. Sağlıklı günlerde görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.